Olan kalbindeki rahatsızlık yoğunlaştı Sırrı Süreyya Önder'in nörolojik olarak şu itibariyle muayenesi yapılmadı.
62 yaşındaki DEM Partili milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in yoğun bakımda cihaza bağlı yaşam mücadelesi devam ediyor. Geride 2 günü bıraktık.
Yani herhangi bir şekilde kalbinde bir hasar gördü bebeğini ya da nörolojik bir değerlendirme yapıldı var mı?
Bugün 3. gününde ve 3. gününde de durumu ne olur, bugüne dair nasıl gelişmeler olur? Tabii ki gün içerisinde bunları takip ediyor olacağız.
Buna ilişkin doktorların belirtemedi.
Gün içerisinde şu dakikalarda çok fazla bir ziyaretçi yok ama ilerleyen dakikalarda buraya oldukça ziyaretçi geliyor.
Kısaca açıklamada Çavlan Çiftçi, bir da bir cihaz bağladı. Bir cihaz 24 saat üzerinde sıkı bir şekilde takılı olacak dedi.
Yoğun bir kalabalık gerçekleşiyor. Sanat, siyaset dünyasından isimler hem mesajlarıyla süreci yakından takip ettiklerini, geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar.
Bütün verilere nörolojik sisteme dair değerleri bu cihaz kaydedecek. O verileri biz emniyetinden sonra doktorlara bunları da sizlerle paylaşacağız dedi.
Hem de buraya gelip doktorlardan bilgi alıp gerektiğinde de açıklama yapıyorlar.
Sağlık durumunun normal seyrettiğini söyledi.
Dün akşam saatlerinde Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu gelmişti.
En azından bu aşamaya kadar uyku yerinde gelecek bir seyirde olduğunu söyledi.
Önce ailesine geçmiş olsun dileklerini iletmiş. Ardından da Başhekim Çavlan Çiftçi tarafından bir bilgilendirme almıştı.
Yine ağır adli belirtiler dışında, belirtiler belirtti.
Ardından da gazetecilerin karşısına geçip kısa bir basın açıklaması yapmıştı.
Dolaşım herhangi bir sorun da yok dedi.
Peki Kemal Memişoğlu ne söyledi?
Seslerle yine tepkiler verdiğini kendisi ifade etti.
Hemen kısaca aktaralım. Bu çok büyük bir ameliyat, bir cerrah olarak söylüyorum demişti.
Elbette ki Cumhurbaşkanı Yardımcısı
Durumunda çok büyük bir değişiklik yok.
geldi açıklamalarda bulundu.
Direnç gösteriyor.
Özel kurtuldu ikinci kez geldi.
Şu ana kadar gösterdiği direnç bize ümit veriyor demişti Kemal Memişoğlu.
Kez geldi. Yine benzer Eski Meclis Başkanı Mustafa Şentop bu isimlerden bir tanesiydi.
Tabii hastane başhekimi Profesör Doktor Çavlan Çiftçi de öğle saatlerinde bir açıklama yapmıştı. İlk güne nazaran daha detaylı, sağlık durumuna ilişkin daha detaylı bilgiler vermişti.
Dün ziyaretçiler aslında yoğun bir Ayrıca İstanbul Valisi de her gün hastanede ziyaret gerçekleşiyor.
O bilgilerde de sesleri duyduğu seslere de bazı seslere de tepkiler verdiği yönündeydi.
Doktorlardan Başkanı Sonra 15 dakika sonra hastaneden ayrılıyor.
Göz kırpmaları vardı. Nabzının normal attığı yönünde bir bilgi aktarmıştı.
Yine DEM Parti Eş Genel Başkanları Tuncay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan da buradalar.
Bacaklarındaki kan dolaşımında iyi olduğunu söylemişti. Tabii ki ilk günde yoğun bakıma alındığı dakikalarda yapılan açıklamayla dünkünü kıyasladığımızda çok daha olumlu gelişmeler olduğu yönünde de bilgileri söyleyebiliriz.
Saatlerinde buradan ayrıldılar. Muhtemelen dakikalarda yeniden geleceklerdir. Savcı da var ayrılıyor. Heyetin ardından
Halen yoğun bakım ünitesinde cihaza bağlı olarak yaşam mücadelesi veriyor Sırrı Süreyya Önder.
o oda özellikle yeniden sakinleşiyor ayrıldı.
Gün içerisinde buraya çok sayıda siyasetçi geldi, gelmeye devam ediyor.
Eş başkan burada yine DEM Parti milletvekilleri orada gelenler de bilgilendirmeyi, geçmiş olsun dileklerini alabiliyorlar.
Bugün de o kalabalığı, o gelecek ziyaretçileri tabii ki gün içerisinde de bekliyoruz. Kızı aslında sosyal medya hesabından açıklama yapmıştı.
Görüşmeleri orada gerçekleşiyorlar.
İlk günde yaptı, dün de aynı şekilde durumunun stabil olduğunu söylemişti.
Elbette ki siyasetin önde gelen isimlerinin temelli aslında ortak babası Süreyya Önder'in nörolojik sağlık çalışması ve yeniden kaldığı yerden görevine devam etmesi.
Şimdi şu dakikalarda burası evet bir sakinliğini koruyor ama gün içerisinde siyaset isimleri geldikçe, ziyaretçiler geldikçe biz aktarmayı sürdüreceğiz.
Süreyya Önder özellikle geçmiş döneminin önemli isimlerinden biri, gala niyetinde oldu.
Gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Fatih Aslan'ım.
Bir Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın